Ey Çanakkale'de bizimle can vermiş Kürt yiğitlerin çocukları yapma. Yanlış yapıyorsunuz. Yanlış yapıyorsunuz aslanım. Size bu aklı verenler yanlış söylediler. Bu millet Çanakkale 35 kilometre uzunluğundaki o yarım adayı 35 kilometre arabayla gidin. O 35 kilometreyi İngiliz yavuruna vermemek için 250 bin şehit verdiler. Sana güney Yanlış yapıyorsunuz. Bu vatan, bu devlet, Kürt'e de yeter, Türk'e yeter. Bu topraklar, Alevi'ye de yeter, Sünni'ye de yeter. Gavuru güldürmeyin bize. Size 90 bin çocuğumuzu dağların yüzüne gelincik sarması gibi serdik. Biz Erzurum'u Rus'a vermedik. Size de vermeyiz oğlum. Size de vermeyiz. Şehidin kabuğunun başında ağlarız. Küçücük çocuğun boynuna sardıkları babasının bayrağını görür ağlarız. Türk milleti duygusaldır. İçimiz yanar 20 yaşında bir çocuğun kardeş kurşunuyla ölmesinden, bin yıllık akrabamızın çocuklarına bizim çocukların vurdurulması, tuzak kurulup hain mayınlarla şehit edilmesi canımızı yakar, içimizi yakar. Ama unutmayın, içimiz yansa da, ciğerimiz ateş çemberine dönse de, bu vatanın bir karış toprağı, हरे